Bir tüyü elinize aldığınızda muhtemelen onu hemen kuşlarla ilişkilendirirsiniz. Peki ya size tüylerin kuşlardan çok önce, yaklaşık iki yüz elli milyon yıl önce ortaya çıktığını söyleseydim? Bu şaşırtıcı gerçek, dünya tarihinin en etkileyici evrimsel hikayelerinden birini oluşturuyor. Tüylerin hikayesi dinozorlar döneminde başlıyor. Uzun yıllar boyunca dinozorları pulsuz, sürüngen benzeri canlılar olarak hayal ettik. Ancak bin dokuz yüz doksanlarda Çin'de yapılan çığır açıcı keşifler bu görüşü tamamen değiştirdi. Liaoning bölgesinde bulunan muhteşem korunmuş fosiller, bazı dinozorların vücutlarının tüy benzeri yapılarla kaplı olduğunu gösterdi. Bu ilkel tüyler, günümüz kuşlarının sahip olduğu karmaşık uçuş tüylerinden çok farklıydı. Basit, ipliksi yapılar şeklinde başladılar. Bilim insanları bu yapılara proto tüyler adını verdi. Bu ilkel tüyler, modern tüylerin nasıl evrimleştiğini anlamamız için çok değerli ipuçları sunuyor. Proto tüylerin ilk işlevi muhtemelen vücut ısısını korumaktı. Küçük teropod dinozorları, bu basit tüy benzeri yapılar sayesinde vücut sıcaklıklarını daha iyi düzenleyebiliyorlardı. Bu özellik, özellikle geceleri veya soğuk mevsimlerde hayatta kalmalarına yardımcı oluyordu. Zaman içinde bu basit yapılar daha karmaşık hale geldi. Tek bir ipliksi yapıdan, dallanmış yapılara doğru bir evrim gerçekleşti. Bilim insanları, tüylerin evrimini beş ana aşamaya ayırıyor. Her aşama, bir öncekinden daha karmaşık ve işlevsel özellikler kazandı. Sinosauropteryx, tüylü dinozorların en eski örneklerinden biri. Bu küçük dinozor, vücudunu kaplayan basit, ipliksi tüylerle dikkat çekiyor. Yaklaşık yüz yirmi beş milyon yıl önce yaşayan bu canlı, modern kuşların uzak atalarından biriydi. Tüylerin renk pigmentlerini bile fosillerde tespit edebiliyoruz. Mikroskobik yapılar sayesinde bazı dinozorların tüylerinin kırmızı, kahverengi veya siyah olduğunu biliyoruz. Bu renkli tüyler muhtemelen eş bulma ve türler arası iletişimde önemli rol oynuyordu. Ancak tüyler sadece görsel gösteriler için değildi. Bazı dinozor türleri tüylerini termal yalıtım için kullanırken diğerleri yavrularını korumak için kullanıyordu. Microraptor gibi bazı türler ise dört kanatlı yapılarıyla planör gibi süzülebiliyordu. Tüylerin uçuş için evrimleşmesi uzun ve karmaşık bir süreçti. İlk başta yerden havalanma değil, ağaçlardan süzülme şeklinde başladı. Bu süreç, modern kuşların atalarının nasıl gökyüzüne hükmetmeye başladığının hikayesini anlatıyor.
Archaeopteryx, kuş benzeri özelliklere sahip en ünlü dinozor türlerinden biri. yüz elli milyon yıl önce yaşayan bu canlı, modern tüylere çok benzeyen yapılara sahipti. Ancak hala birçok dinozor özelliğini taşıyordu. Bu fosil, dinozorlardan kuşlara geçişin en önemli kanıtlarından biri. Günümüzde gördüğümüz kuş tüyleri, milyonlarca yıllık evrimin sonucu. Her tüy, mikroskobik kancalarla birbirine bağlanan binlerce küçük daldan oluşuyor. Bu karmaşık yapı, kuşların gökyüzünde süzülmesini sağlayan aerodinamik yüzeyi oluşturuyor. Modern bilim, tüylerin evrimini anlamak için D N A çalışmalarından da faydalanıyor. Kuşların genetik yapısı, tüy gelişimini kontrol eden genlerin dinozorlardan miras kaldığını gösteriyor. Bu genler, embriyo gelişimi sırasında hala aktif. Tüylerin evrimi, doğanın ne kadar yaratıcı olabileceğini gösteren muhteşem bir örnek. Basit bir vücut kaplama yapısı, zamanla yaşamın gökyüzüne açılan kapısı haline geldi. Bu süreç hala devam ediyor ve kuşlar, atalarından miras aldıkları bu olağanüstü yapıları kullanmaya ve geliştirmeye devam ediyor. Bu keşifler, dinozorları nasıl gördüğümüzü tamamen değiştirdi. Artık onları soğukkanlı sürüngenler olarak değil, sıcakkanlı, tüylü ve son derece çeşitli canlılar olarak görüyoruz. Modern kuşlara her baktığımızda aslında yaşayan dinozorları gördüğümüzü unutmayalım.